Merhaba, yeni bir aklındaki kişi videosuyla beraberiz. Sen bu videoyu her ne zaman denk geldiysen, ne zaman seyrediyorsan o anın enerjilerinin geçerli olduğunu hemen söyleyeyim. Yani herhangi bir tarihe özel değil. Ve daha önce eğer seyrettiysen zaten biliyorsundur. Öncelikle aklındaki kişinin şu an mevcut durumunda ya da gündeminde ne varını bir soruyoruz. Ondan sonra ikinizle ilgili bir takım sorular sorarak ilişkiniz hakkında bir takım senin de merak edebileceğin soruların cevabını bulmaya çalışıyoruz. Evet, eğer hazırsan hemen başlayalım. Bakalım aklındaki kişinin şu an güncel, daha doğrusu gündeminde ne var? Kuleyle başladı. Hadi bakalım. Eğer bu arada bana sormak istediğin herhangi bir şey varsa takipçi sorusu formatı içinde çok uygun. Orada bana aklındaki soruyu sorarak genele açık yorumlar isteyebilirsin. Senin merak ettiğin sorunun bir benzerini mutlaka başkaları da merak ediyordur. Dolayısıyla aşağıdan bana ulaşıp yazabilirsin. Şimdi aklındaki kişinin şu anki gündeminde ne var diye sorduğumuzda aslında hayatını bayağı böyle baştan yapılandıran e, ya da bazı neyse artık bir konuyu tamamen kapatıp yeni bir yön verdiği bir aşamada ve burada muhtemelen bir kadın oldukça etkin. Bunun başrolünü hatta yani başrolündeki insanlardan biri de bir kadın ve belki bir süredir bunu yapmaktan kaçınıyordu veya emin değildi ama artık kaçamayacak durumda ve bunu artık gerçekleştirmek zorunda olduğunun farkında. Tam olarak bu neyle ilgili bir konunu merak ettim. Onu bir soralım. Ay bir dakika, kartlar karışıyor. Hı. Şöyle anladığım kadarıyla hayatına biraz fazlaca müdahale eden bir kadından bahsediyor olabiliriz veya aslında açarken ilk aklıma gelen şey şuydu, kılıç yedilisini de görünce acaba dedim hani bu ikinci bir kadın mı, bir başkası mı, o da olabilir, neden olmasın, çünkü biraz saklanmış ve çok belli etmemeye çalıştığı birisi gibi. Yani artık bunu gizleyemez halde ve şu, şöyle bir noktaya gelmiş ki aslında bu durumdan kendisi çok memnun değil. Şimdi tabii konuyu çok fena bir şekilde ikiye ayırdım ama burada anladığım kadarıyla ama bu kadının varlığı sonuçta sizin ilişkinize etki ediyor gibi. En azından bu insanın hayatında çok büyük bir etkisi var. Ama olumsuz anlamda bir etkisi var. Ha, önce onu sorayım. Yani sizin ilişkinizle olan ilgisi nedir bu durumun? Ama yani evet. Kartlar görünüyor mu? Şöyle biraz daha iteyim. Ya evet, şöyle. Bence aranızda gerçekten bir sıkıntıya neden olmuş bu insan. Yani böyle ilişkinizi sıkıntıya sokmuş ya da tehlikeye düşürmüş bir insan olabilir. Ve ciddi anlamda gerçekten ben bunun artık bunu gördükten sonra ikinci bir insan olduğu düşüncesine daha netim. Şöyle ki bayağı ciddi ciddi ikinizin arasında kalmış olma ihtimali yüksek. Ve bir şekilde aslında bir yere kadar bu iyi de <laughs> gelmiş herhalde ama şu an artık onu rahatsız ediyor. Yani keşiş de ters çıktı. Burada artık bir belki tercih etmek, tercih yapmak zorunda hissediyor kendisini ve Belki tam öyle bir aşamada. Peki o zaman şunu soralım. Seninle ilgili düşüncesini önce onu bir sorayım. Ondan sonra bakalım ne olacak. Evet. Senin onun için bir şans olduğunu düşünüyor aslına bakarsan. Yani hem seni oldukça güçlü buluyor ve e, aslına bakarsan şanslı olduğunu da düşünüyor ve senin de ona şans getirdiği yönünde bir düşüncesi var. En azından böyle bir inanç geliştirmiş ya da. E, yani hani senden de çok vazgeçiyormuş gibi de değil. Tılsım üçlüsü sonuçta biz kartı ve senin yanında e, görüyor, öyle söyleyeyim. Peki o zaman şunu da soracağım. Diğer tarafı da, diğer kişiyi de sorayım bakayım. Ne düşünüyor? Şöyle ikili gidiyormuş gibi olacak ama. Evet, ondan da çok vazgeçemiyor gibi öyle bir düşünce, yani böyle şey. Onu da eğer açık konuşacaksak hayal kurduğu bir insan sonuçta, yani onu da yok sayamıyor, öyle söyleyeyim. Ha bir de değerlendirme veya bir derecelendirme diye sorarsan e, burada duygu sanki biraz daha ağır basıyor. Yalnız öyle bir durum var sanki. Bu insana dair de bir takım düşünceleri, daha doğrusu böyle ileriye dönük sanki hayalleri var ya da şu an için hayalleri var ve yani ikinizden de çok vazgeçiyormuş gibi de durmuyor. Bilemedim, çok ilginç bir yere gidiyor bu açılım ama hadi hayırlısı diyeceğim. Peki o zaman şöyle söyleyeyim. Seninle olan ilişkisi hakkında peki duyguları nedir? Bir onu sorayım. Anladığım kadarıyla bir tıkanmışlık hali hissediyor. Yani bir yere kadar geldi ve artık bu böyle tıkandı, ilerlemiyor, gitmiyor diyor savaş arabasıyla beraber. Böyle hareket etmiyor ya da eskisi kadar ayakları yere basan ya da böyle güvende olan, aslında söylemeye çalıştım ayakları yere basan derken temelini hala koruyamayan, birazcık sarsıntıya uğramış bir ilişki gibi. Ama bir alışkanlık var sanki ya da öyle bir hani tılsım dörtlüsünün verdiği böyle hani sarılmış ve bırakamıyor olma durumu, vazgeçemiyor olma durumu ama birazcık da böyle şey, hani fazla sahiplenmekten gelen bir şey. Bir alışkanlık gibi bir şey olmuş sanki. Yani aslına bakarsan şu an öyle bir kafasında ikilem bence ondan var. Peki şu an sana bir şey söylemek istese ne olurmuş onu bir sorayım. Yani bu durumu gördükten sonra. Yalnız bırakıldığını hissediyor ve buna birazcık öfkeli. Yani belki çok fazla bu insan hani beklediği ilgiyi mi görmüyor senden, ne bileyim anlamadım ama bir yalnızlık hissi var, öyle bir duygusu var. Ve o yüzden de böyle olayları sanki akışında ne, nasıl geliyorsa onu yaşadım diyor. Öyle bir salıvermişlik var ve aynen dediğim gibi olayları akışına bırakma yazıyor altında da. Ama bu yaptığından da çok mutlu değil yani bir pişmanlık, bir üzüntüsü, daha doğrusu böyle düşündüğünde evet bir mahcup olduğu, üzüldüğü ya da ne bileyim utandığı bir durum bu onun için. Çok da mutlu değil ama bu durumdan dediğim gibi burada birazcık sanki seni suçluyor gibi. Bu ne kadar gerçekçi bir onu soracağım.
Evet, asılmış adam da çıktı. Dediğim gibi yani biraz böyle sanki her şey çok durağanlaşmış. Kılıç dörtlüsü, hareket yok. Evet, her şey o kadar tek düze ve o kadar sıradan ki yani hayatında böyle e, belki de o heyecan mı diyeceğim artık, ne diyeyim bilemedim. Hiçbir hareket yok. Her şey böyle beklemeye alınmış belki ya da işte olması beklenen bir takım şeyler fazlaca gecikmiş ve bir belki de bilemiyorum ama hayatında mesela bu ilişkiyle ilgili değişmesi gereken bir durum varmış ve onun gerçekleşmediği, en azından bilmiyorum hani kendi durumuna göre al ama ne bileyim işte ilişkinizde nasıl bir değişiklik olabilir bilmiyorum. Belki bir evlilik aşaması, belki artık neyse konu orada beklediğin, belki çocuk vesaire her neyse ama o olmadı ve uzun zaman içinde böyle kaldığı ve beklediği için de zannedersem buralara varmış bu konu. Peki aslında sen bu ilişkiyi kurtarmak için, daha doğrusu şöyle şunu sorayım. Bunu kurtarmak için, bu durumu düzeltmek için bu insan yakın zamanda ne yapar onu soralım. Evet, aslında kurtarma isteği var. Yani zaten herhalde ya öyle anlıyorum kupa altılısından uzun süredir bir birliktelik veya uzun süreli bir ilişkiden bahsediyorum. Ve kupa ikilisi zaten birbiriyle çok uyumlu bir çifti gösteriyor. Sonuçta böyle bir durumda hani bunu kaybetmek istemiyor. Dolayısıyla bunu bildiği için de bir şeyler yapmak istiyor. Fakat ne yapacağı konusunda çok emin değil. Şu an belki de onu bilemediği için ya da bir şekilde inat etmiş olabilir. Yani ben uğraşmayacağım. Çünkü zaten sana karşı öyle bir öfkesi vardı ya. Yapabileceğim bir şey varsa bile yapmayacağım öfkesini yaşıyor sanki birazcık. Peki senin yapabileceğin bir şey var mı? Onu soralım. Gerçekten senin yapacağın bir şey var mı? Evet, sanki senin yapabileceğin bir şeyler var gibi. Yani bu kader çarkıyla zaten tamamladı. Yoluna girecekse bir şeyler e, tekrar o çark dönecekse burada senin harekete geçmen ve bir yani bazı riskleri göze, göze alman gerekiyor. Kılıç dokuzlusuyla bunu anlıyorum aslında. Biraz hani seni ürkütse bile bir takım şeyleri göze alıp hareket etmen, harekete geçmen ve bir şeyler yapman. Sonuçta Tılsım Yedilisi de onu söylüyor. Yani ne kadar çaba harcarsan bunun karşılığını o kadar alırsın gibi bir cümle kuruyor aslında bu kartlara bakarsan ve sonuçta burada gerçekten senin sonuçta toparlayıp da bir aşamaya getirebileceğin bir durumdasınız. Öyle görünüyor. Ve dediğim gibi ondan sonra kader çarkı zaten çıktı. Ee, işleri belki birazcık daha yoluna bu şekilde koyabilirsiniz. Peki, bilmiyorum diğeriyle ilgili sorular sormalı mıydım ama aklımdan şöyle bir geçti, sonra dedim sormayalım, gerek yok. Bilmiyorum, istiyorsan sorsa mıydım? Eğer merak ediyorsan hadi bu kısmını da seyret. Etmiyorsan bence bu kısmı atlayabilirsin. Ben yine de merak edenler için açayım. Diğer kişiyi nasıl görüyor? Ne hissediyor onunla ilgili?
Aslına bakarsan şöyle, hani çok büyük bir önemi mi var? Bilemedim, çok büyük bir önem değil ama şimdi kendisini çok kral gibi hissetmediği bir dönem muhtemelen ve o dönem içerisinde önüne sanki bir fırsatmış gibi, tırnak içinde söyleyeyim, önüne çıkmış ve aslına bakarsan öyle bir duyguyla sanıyorum böyle bir şey olmuş. Belki de gerçeklerden biraz kaçmasına yardımcı olmuş diyeceğim kupa sekizlisiyle. Da en azından hani değişiklik ihtiyacı, değişiklik isteği vesaire. Dediğim gibi ona kendisini daha iyi hissettiren bir karşılık bulduğu için bence öyle bir şey olmuş ama tam olarak aslında beklediği şey de o değil. Yani hani sonuçta kupa beşlisi o, yani o çok tam onu böyle mutlu eden bir insan da değil. Yani tam böyle zaten birebir karşılığını bulmuş olsa belki de çoktan hani ayrılırdınız ve diğer kişi diye bir şey olmazdı. Direkt zaten onunla birlikte olurdu. Artık öyle bir yere bağlıyım ama dediğim gibi yani hani o kendini çok iyi hissetmediği zaman içerisinde öyle bir önüne çıkmış bir insan gibi duruyor. Ve diyor ki yani hani zaten birebir tam böyle bana uygun olduğunu düşündüğüm veya öyle hissettiğim bir insan değil sonuçta diyor. O zaman peki yakın zaman içerisinde sizin ilişkiniz nereye doğru yönelir? Ne vaat ediyor onu soralım. Ya, bu güzel. Pardon, kamerayı salladım. Yakın gelecek içerisinde ilişki ne vaat ediyor diye sormuştum. Aslına bakarsan kupa üstü evet çok güzel bir yere vardı. Yani sonuçta evet güzel bir yere varacak. Belki de işte bu baştaki yıkılan kule ile birlikte demek ki artık bu diğer kişiyle olan durumu sonlandırmakla ilgili bir durum söz konusuydu herhalde. Ve burada evet ilişkinizin böyle daha güzel bir yere varacağı, daha keyifli olacağı, evlenmek gibi bir düşünce varsa evliliğe varacağı. Çünkü kuponuz gördüğün gibi bir aileyi temsil eder. Öyle bir şeye var, öyle bir yere doğru ilerliyor. Fakat tabii biraz zamana ihtiyacı var. Burada evet senin tutumun aslında yine ön planda, değnek kraliçesi ve orada birazcık duygularına belki birazcık daha dikkat etmen lazım. Yani çok fazla mantık çalıştırıyorsan orada da bence mantıktan çok biraz duygularını ön plana çıkarırsan bir tık da olsa iyi olabilir. Yani hani demiyorum ki sırf duygu olsun ama sırf mantık da çok işlemiyormuş gibi bu ilişkide. Dediğim gibi burada mesela budala da aynı şeyi gösteriyor. Birazcık daha böyle hani risk alabil ya da bir şey istiyorsan çok fazla hesap kitap değil de böyle hani istediğin bir şey için adım at falan, böyle seni ona teşvik eden bir hali var bu kartların. Dolayısıyla birazcık evet senin o akıl tarafın ya da mantık tarafını fazlaca kullanmak değil de birazcık daha duygularınla hareket etmeye ihtiyacın varmış gibi duruyor. Ve evet bu ilişkinizi kurtaracak şey olabilir sanki. Evet, biraz değişik bir açılım oldu ama ben de şu an <laughs> yani ne diyeceğimi çok bilemedim. Hiç böyle bir şey beklemiyordum. Bir de son olarak soralım bakalım. Bilmen gereken bir kavram, bir cümle, bir şey ne çıkacak? Güç, self-reflection, Son bir tane daha alıyorum ve yol. O zaman şöyle anladığım kadarıyla bu üç kartı özetlersek benim anladığım zaten e, sana seni yansıtan bir hali var. Yani sen ne yapıyorsan o da sana onu o şekilde gösteriyor. Sanki sana ayna tutuyor, öyle söyleyeyim. Şuradaki zaten ortadaki karttan da gördüğünüz üzere. E, birazcık orada bu güç takıntısı diyeceğim artık. Bu ilişkiyi belki de yönlendirmek isteyen iki tarafın arasında kalmış diyeceğim ama sanki daha çok niye böyle sanki çok senin üstüne geliyormuş gibi oldu bilmiyorum da. Sanki sen birazcık fazlaca e, elinde tutmak istiyormuşsun gibi. Bu da tabii birazcık dengeyi bozmuş. Öyle bir hali var. Burada belki de e, bunu sana yansıttıktan sonra belki de evet o olması gereken yola yöneleceksiniz veya yani tam işler yoluna giriyor zaten, az önce kader çarkı da çıkmıştı. İşler yoluna giriyor. Fakat dediğim gibi sana bunu yaşattıktan ya da bunu sana gösterdikten sonra, hissettirdikten sonra bir belki evet yoluna giren bir durum olacakmış gibi. Dediğim gibi biraz tuhaf bir <laughs> açılım oldu ama umarım hoşuna gitmiştir. Eğer beğendiysen beğen butonuna dokunursan çok sevinirim. Kendine çok iyi bak. Sevgiler.